Evet, bir balık daha aldık arkadaşlar. Arkadaşlar kelimesini sevmiyorum ama yine de bir balık aldık. Hmm, şimdi hop, hatta güzel lezzetli bir istavrite benziyor. Dur bir dur bir dur ya, paramparça ettin kendini ya. Of. Niye böyle kendini bu hale getirdin ki? Evet, devam edelim avımıza. Bugün bir değişiklik yaptım. Ağır jig takımını da getirdim. Belki bunlardan bir tanesini canlı yapar. Ee, kuzuya falan atarım. Aa, belki. Aa, bu güzelmiş, bu güzelmiş. Güzelmiş. Tekneye yön veriyor maşallah. Gel bakalım. Güzellik. Oo, bu gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Yani hobidaşlar, vatanseverler, vatandaşlar. Bayağı bir gezdirdi bu beni ya. Allah Allah. Of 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 of. Gezdirdiği kadar varmış şimdi yani. Tamam, sakin. Tamam, bir sakin ol, bir sakin, bir sakin, tamam. Gezdirdiği kadar varmış yani maşallah. Günün trofesi şu anlık bu. Bakalım. <clears throat> Sakin gençler. İşimiz var, gücümüz var. Deniz harika. Bıraktı. Bıraktı. Muhtemelen istavrit. Muhtemelen istavrit. Savage'ın jigini kullandım şu an. sekiz gram.
Kuzu falan geldi herhalde ya. Balık olmadığına göre.
<laughs> Konuşan balık.
Güzel bir balık. Çok güzel bir balık hatta böyle. Bana mı yüzüyorsun? Ne yaptın? Gel. Yoruldun mu? Of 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 of. Of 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 of. Gel bakalım buraya. Of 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 of. Bu bayağı erkek çıktı ya. Tombul tombul. <laughs> Tıraller tombul tombul. Tıraller. Tombul tombul tıraller tombul tombul tıraller.
Ben alamıyorum.
İskelenin yakınındalar.
Sen alıyorsun maşallah. Ben de geleyim, ben de alayım bari.
Gel de al. İskelenin orada duruyorlar.
Ha?
İskelenin altındalar. Tombul tombullar. Tombul tombul traller, tombul tombul traller. Alırım bir ara canlını ama. Günaydın. Yine bir sabah suyundayız. Ee, bugün biraz farklı deneyeceğiz. Canlı atacağız. Bakalım canlı balık yapacağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir canlı livarı yaptım kendime. Bir iki tral yakaladım. Onlar bu şekilde gördüğünüz gibi hayattalar. E, taptaze duracaklar. Yani artık hani yaz da geliyor, havalar ısınıyor. E, bunu teknede bir yerinde muhafaza etmek, yani kanoda e, muhafaza etmek biraz sorun olabilir. Yani balığın e, kokmaması açısından. Böyle bir sistem yaptım. Onu buraya bağladık güzelce. Bu peşimizden geliyor. Tabii biraz kanoyu yavaşlatıyor. Yavaşlatmıyor değil. Atıyoruz bakalım, pek bir hareket yok. Ee, canlı takımım da burada. Shimano Sokora beş bin Pandora jig kamışımız var. yüz doksan beş santim olanından sıfır iki yüz gram atarlı. Tek kanca bağladım. Ee, üst gagadan taktım balığı. Bekliyoruz. Tabii beklerken de ara sıra atış yapıyoruz. Bakalım. Yine Savage'ın bir sekiz gramlık jigini kullanıyorum. Deniz sakin. Ama pek fazla bugün tral yok. Böyle çok takımlardan falan bahsetmek istemiyorum ama yani yine de söyleyelim. Savage'ın, şimdi herkesin bildiği kamışlar yani artık <laughs> defalarca söylendi. Shimano'nun Sedona binlik makinesi var. sıfır sekiz bir ipimiz var.
sıfır altı ama herhalde sıfır sekiz kalınlığında bu. sıfır altı P E. Ee, iki yedi gram atarlı kamış. Uzun süredir kullanıyorum. Memnunum. Epey bir balıklarla da dövüştük bu kamışla. Hani çatlama, kırılma herhangi bir şey yok. Yani üç senedir, üç seneye yakın kullanıyorum. Kanodan gerçekten çok memnunum. Ee, çok geliştirilebilir, çok kişi-, kişiselleştirilebilir. Yani, yani şişme kanoya göre, yani şişme kanoda da yapılabiliyor tabii ki de, yapılmıyor değil ama bu biraz daha basit, biraz daha kullanışlı. Ama konfor dediğimiz zaman olay değişiyor. Yani kano su alıyor mesela. Ee, can yeleğini şimdilik koltuk niyetine biraz daha yumuşak bir yere oturmak amacıyla altıma alıyorum. Ee, birçok arkadaş bu çizme botlara karşı, çizmelere karşı şey yapabilir ama, e, ben şu an için memnunum. Ee, hani iner binerken çok fazla bir ayağım ıslanmıyor. Ya da kanodan tekrar devam edecek olursak, kamış tutma yerleri son derece güzel. Yani şimdilik kürekleri yerine takmıyorum. Her an şeyle karşılaşabilirim umuduyla küreklerle yön verebilirim. Ee, buna ihtiyacım olabilir diye düşünüyorum. Veya işte biraz daha kenarlara, kıyılara dolaşmak maksadıyla küreği hemen yerine takmadık. Şimdi <clears throat> burada görüyorsunuz benim meşhur, e, taşıma aparatı. Kanoda duruyor. E, çünkü yük ediyorum düşüncesiyle değil de daha çok güvenlik amacıyla burada duruyor. Çünkü motosikletle taşıyorum ben kanoyu. Kanoyu motosikletle taşıdığım zaman, e, geride pek bir şey bırakmak istemiyorum. Hani geldiğim zaman <laughs> bu malzeme orada olmazsa, yani inan hani parasından pulundan değil, hani emeği de bir boş ver ama hani ben bu kanoyu eve nasıl götüreceğim tekrar? En büyük sıkıntı o olur. İkinci bir konuda şu an hava düzgün ama bazen işte kullandığımız programlar, e, telefon uygulamaları vesaire yanıltıcı olabiliyor. E, denizin ne olacağı belli olmuyor. Deniz her an patlak verebilir. E, bu da atıyorum siz indiğiniz nokta atıyorum, e, bir kilometre ise, yani meraya geldiniz vesaire, hani kanonuzu indirdiniz, şöyle bir kilometrelik bir alanı tarıyorsunuz. İşte sırtı çekiyorsunuz vesaire. O sırada deniz patladığını varsayalım. E, çünkü inanın bütün güvenlik önlemlerini almalısınız yani bu işte.
Çok basit hatalar Allah esirgesin hani kötü sonuçlar doğurabilir. Minimum yani maksimum güvenlik. Önce güvenlik. İşte dediğim gibi hani hava patlar ise ben bu kanoyla hemen yani en yakın kıyıya, hani motosikletle atıyorum aramda bir kilometre varsa e, oraya kadar kürek çekip de hani bu riski alacağıma bir an önce kendimi kıyıya atarım. E, ve bu gördüğünüz arabayı tekrar kanon yerine takarım. Elimle de e, sahil boyu çekebilirim. E, yoksa öteki türlü gerçekten riskli olacağını düşünüyorum. E, yani bunlar benim deneyimlerim. Tabii ki belki doğrudur, belki yanlıştır. Ya ne gerek var öyle şey de diyebilirsiniz ama elbette ki gerek olmasın inşallah ama e, ben yine güvenlik açısından bu şekilde kullanıyorum. E, devam edecek olursak şu ön taraftaki su almazlığı var. Su alıyor arkadaşlar. Ne olursa olsun. Kenarı contalı vesaire ama iyi kötü yine içine su alabiliyor. Yani oraya hani telefon vesaire koyacak olursanız hani oradan çok güvenmeyin açıkçası. Hiç yoktan iyi tabii ki de e, yine de çok güvenmemek lazım. Kürekler gayet iyi, yeterli geliyor. Ee, kürekler gayet iyi. Ondan sonra şu sisteme yeni bir çözüm buldum. Buna bayıldım açıkçası. Yani <laughs> balıklar içerisinde hala canlı duruyor. Gerekirse canlı atabilmem için ve de gerekirse balığın tazeliğini koruması için böyle bir sistem düşünülebilir. Çok fazla bir maliyetli olan bir şey de değil herhalde. kırk lira gibi fiyat aldım. Evet, bakalım. Ama devam. Şimdi keyfimiz yerinde. Canlımız gayet iyi. Tepkisi güzel. Tabii şimdi daha yeni yeni başlıyoruz bu canlı işlerine. <laughs> Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Kim bilir, belki kanoyla büyük balıklarla dövüşebiliriz. Böyle bir bir de şunu söyleyeyim, çok fazla tek başınıza çıkmayın kano ile. Yani bir kendinize bir av badisi bulun. Av badinizde kanosu olsun veya işte ne bileyim bir teknesi olsun. Ee, birkaç kişinin denize açıldığınızdan haberi olsun.
Ya, balık tutmak çok keyifli ama arkadaşlar gerçekten güvenlik çok önemli. Yani çünkü denizin şakası yok. Ne kadar yüzme bilirseniz bilin, ne kadar denizde tecrübeli olursanız olun, Allah esirgesin. Bu işin şakası yok. Evet. Biraz devam edelim bakalım. Sonra konuşuruz.